Arkadaşlar bakın bugün sizlerle reversi oyununu oynuyoruz. Reversi oyun çok güzel bir oyun. Reversi oyun çok güzel bir oyundur demiştim. Şimdi arkadaşlar bakın. 2 kişilik oynanıyormuş. 15 dakika var ve 5 yaş ve üzeri. Evet, açalım kutumuzu. Tak. Tak arkadaşlar bakın. Oha, bu ne be? Bu ne biçim bir tahta? Galiba burada oynayacağız arkadaşlar taşları. İlk başta şöyle. Evet. Bunlar ne için konulmuş anlamadım arkadaşlar. Bunlar ne için konulduğunu anlamadım. Neyse. Önce bir şöyle kural ne? Aa arkadaşlar burada yapıyormuşuz. Tamam, şöyle koydum. Koyduk. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu biliyorum. Şöyle. Tamam. Güzel oldu bence. Sonra arkadaşlar bakın şimdi ben tek kişi oynayacağım. Mesela ilk oyuna siyah taraf başlıyor. Siyah taraf şunu şuraya koydu. Arasındaki taşı kendi rengine çeviriyor. Sonra sıra beyazlardan buraya koyuyor. Arasındaki taşı beyaza çeviriyor. Sonra siyahta sıra. Siyahta böyle yapıyor. İlla arkadaşlar bir taş döndürmek zorunda oyunda. Sıra beyaz tarafta bakın arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum da yok. Şöyle yapacağım. İkili alacağız. Sıra siyahlarda arkadaşlar. Siyahlarda şöyle şuna reversi oluyor. Şimdi iki tane çeviriyor arkadaşlar. Buraya. Yani şimdi sıra beyazlarda. O yüzden şuraya koydu. Öyle bir şey var arkadaşlar, bakın şekil. Siyahların önemli bir yükü oldu. Ve bunu aldı. Bu şekli bozdu. Tamam, beyazlarda arkadaşlar. Şöyle yapar beyazlar. Tak. Tak. Sıra siyahlarda derler. Tak. Şöyle çevirir. Tak. Sıra beyazlarda derler.
Tak yaparlar. Sonra sıra siyahta derler. Tak. Derler. Sonra sıra beyazlarda derlerse şöyle. Evet, sonra buraya çevirirler tekrardan arkadaşlar. Sonra sıra siyahlarda. Siyahlar şuraya oynar. Şöyle. Takalır. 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 Evet. Arkadaşlar. Şuna yani bunu almak için şöyle bir hamle yaparlar. Sıra beyazlarda alır. Şöyle taş koyarlar. Tak. Şuraya alırlar. Evet arkadaşlar, sonra şuraya şöyle bir taş koyarlar. Sonra sıra beyazlardır. Şöyle bir hamle yapar. İlk taş döndü. Sonra siyah Allah şunlardır. Evet arkadaşlar, sıra siyahlardır. Siyahlar buraya koyar. Şöyle şöyle yaparlar. Başka bir şey yapamazlar. Sonra sıra beyazlardadır. Beyazlar da şöyle yaparlar. Oyun beyazlardadır şu an. Şurası siyahlardadır. Bakın, bakın şimdi izleyin. Arada bu da var. Arada bu da var. Böyle reversi güzel bir oyun ama Allah dur, siyah beyazlardaydı. Şöyle koyarlar. Puanlar. Sonra arkadaşlar şuraya taş koyarlar. Evet, oraya siyah döndürürler. Sıra beyazlardadır. Beyazlar buraya koyar. Tak. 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 Sonra şuraya koyduklarına göre tak tak tak. Evet, orayı da çevirecekler. Şimdi sıra siyahlardadır. Siyahlar ne yapar? Tak. Alırım der. Beyazlardadır. Beyazlardır ki. Şuraya bir taş koyalım ki böyle çevirelim.
Sonra şuraya bir taş koyarlar. Burayı siyaha çevirirler. Beyazlar der ki aa ne yapıyoruz? Şunu şuraya koyarlar. Şunu döndürür. Burayı yapamazlar. Sonra sıra siyahlardadır. Siyahlarsa büyük bir atakla şunu şuraya koyarlar ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 taş döndürürler. Sıra beyazlardadır. Beyazlar sinirlenir. Beyazlar şuraya taş koyar. Hiçbir şey yapamaz. Şuraya taş koyar. Tak yaparlar. Sıra siyahlardadır. Siyahlarsa şuraya taş koyarlar. Tak yapar, tak yapar, tak yapar. Sıra şimdi beyazlardadır arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa o benim kardeşimin sesi. <laughs> Kardeşim Ömer'in sesi. Şey yapıyor. Buraya gelmek istiyor. Almayacağım. Niye? Çünkü oyunumu bozuyor. Evet arkadaşlar anca böyle oldu. Sıra siyahlarda böyle yaparlar. Döndürürler üç taşı. Çaprazdan alır. Sonra sıra beyazlardadır. Beyazlarsa şuraya taş koyar. Şurayı alır. Sıra siyahlardadır. Siyahlarsa buraya taş koyar. Böyle yaparlar. Sonra arkadaşlar sıra beyazlarda. Beyazlara büyük bir hamle geldi. Şöyle büyük büyük hamle. Özellik buraya yok. Bakayım buraya da yok arkadaşlar. Sonra sıra siyahlardadır. Siyahlarsa böyle şöyle bir hamle yaparlar. Tak alırlar, tak alırlar, tak alırlar, tak alırlar. Sıra beyazlardadır. Beyazlarsa şöyle bir hamle yapma peşindelerdir. Hamleyi yapmışlardır. Geldi. Sıra siyahlardadır. Siyahlar buraya koyar. Aldım, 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 aldım yaparlar. Sıra beyazlardadır. Beyazlar şuraya koyduğunu zaten şöyle üç taşı döndürdüler. Sıra siyahlardadır. Siyahlar şurayı gözüne kestirmiştir. Siyahlar da buraya yaptığına göre oyun artık daralmıştır. Sıra beyazda. Evet. Beyaz buraya koyuyor ve taşları döndürür. Sıra siyahtadır. Siyahsa nemli yerler kapar.
Siyah hep önemli yerleri kapıyor. Ama beyaz hiçbir şey yapamıyor. Neden aradan haçlar çekiyor beyaz. Sonra sıra siyahtadır. Siyah buraya taş koyar ve bunları alır. Sonra bir tane ajan koyayım der. Ajanla şurayı alır. Tak, tak, tak. Buradan gelen ışınla burayı yapar. Sonra siyahlar çok sinirlenir ve buraya taş koyar. Chewing, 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 chewing. Ajanını boşa çıkartır. Sıra beyazlardadır. Beyazlar şuraya taş koyar. Boşa gider. Sıra siyahlardadır. Siyahlar çok sinirlendi. Bizim alanımızı kapmaya çalışıyorlar diyor. Sıra beyazdadır. Beyazlar büyük bir hamle yapmıştır. Siyahları ikiye ayırmıştır. Evet. Sıra siyahtadır. Siyahlarsa şöyle bir kısaltma yapıp beyazları engellemeye çalışmıştır. İkili bir hamleyle burayı alıp siyahlar onların yine bir beşliğini alır. Sonra beyazlar pes etmek üzereyken bir hamle görürler. Ama onu ya yapamazlar. Niye? Çünkü onu siyahlar yapmış biledir. Ay anlamam. Evet arkadaşlar. Oyun böyle. Bakın şöyle oyun daha bitmedi ama çok az kaldı. Şimdi oynayalım. Sıra beyazdadır arkadaşlar. Beyaz buraya koyar. Şuraya alır. Şuraya, şuraya, şuraya. Siyahlar çok az yeri kaldığı için buraları koyamazlar. Sadece buraya koyabilirler. Taşı şimdilik. Şuraya koyduk. Sıra beyazlarda. Beyazlar şuraya taş koyar. İçeri göçertir. Sıra sıra siyahlardadır. Sıra beyazlara. Buraya koyar.
Siyahlarsa buraya koyar ve oyun böyle biter. Şimdi sayalım bakalım kaç kaç. Kaç şimdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, 17 oldu şimdilik. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 ve 34 arkadaşlar. Oyunu siyahlar kazanır. Niye? Burada 32 tane taş olduğu için oyunu siyahlar kazanır arkadaşlar. Berabere kalmaları için 32 32 kalmaları lazım ama berabere kalmadılar arkadaşlar. Siyahlar büyük bir farkla yendi. Aslında küçük bir farkla, iki taş farkla, üç taş farkla yendiler siyahlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.